Dün akşam düzenlenen GQ Man of the Year 2024 gecesinde boy gösteren ünlü isimlerden bir tanesi de Afra Saraçoğlu oldu. Aynı akşam yeni yaşını kutlayan Saraçoğlu gecede, yılın göz alıcı başarısı ödülünün de sahibi oldu. Ödülünü almak için sahneye çıkan Afra Saraçoğlu, doğum günü olduğunu söylerken ödülünü çalışan, üreten, ne yaşarsa yaşasın kankası eksik olmayan ve başarıları göz alıcı olmak yerine göz ardı edilen tüm kadınlara aldığını belirtti. Ünlü oyuncunun ödül konuşması alkış toplarken ödülünü alırken, hayatındaki bazı kadınlara da teşekkür etmek istediğini söyleyen Afra Saraçoğlu, seyirciler arasında bulunan annesine ve ablasına teşekkür etti. Saraçoğlu, annesi için annem bugün geldi buraya, yerimden sürekli seni kesiyorum, acaba mutlu musun, iyi ki geldin, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bana güç verdin. Açıklamalarında bulunurken gözyaşlarına da engel olamadı. Afra Saraçoğlu'nun ağladığı anlarda, annesinin de gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Anne ve kızın yaşadığı duygu yüklü anlar, kısa sürede sosyal medyada da gündem oldu.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.